Tam ortasına ışınlanıyorum bak. Göstereyim. Bekle. Gelsin beni.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha, gösteriyorum.
Ben Ahmet. Tam bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte aa, dur Kürşat.
İki tane.
Brawl Stars oynuyoruz. Abdü gelecek birazdan. Abdü kardeşimle oynayacağız. Abdü kardeşimle oynayacağız arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar fırsat buldukça olabildiğince şey toplamaya çalışıyorum. İsmini siz söyleyin. Şey e, çekmeye çalışıyorum. Video çekmeye çalışıyorum. Hatta şimdi Brawl Stars değil de e, ne oynasak arkadaşlar, P U B G'de hala yüklenmedi. Hatta bakın sizin için yükleyeyim bir dakika. Arkadaşlar eğer e, P U B G'nin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoya like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tabi isterseniz. Ben sizi zorlamıyorum arkadaşlar. Aa, internet bağlantısı mı yok? Nasıl? Nasıl ya? Oh. Şimdi arkadaşlar şuradan yazıyoruz direkt. P U B G Mobile. <coughs> Evet, bunu yükleyeceğim arkadaşlar. Paralı mıymış acaba? Hmm. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Pek bir şey gözükmüyor. Sanırım şunu yükleyeceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Ve şimdi Brawl Stars'tayız. Arkadaşlar neyde oynayacağımı biliyorsunuz. Sıcak bölge. Ödül olmayınca elbette sıcak bölgede oynuyoruz ya. Savaşçılardan neyle oynasam diyordum. Ve buldum. Şimdi kıymetsizle oynayacağız. Daha doğrusu kıymetli. <coughs> Ama bizim gerçek kıymetlimiz bu değil arkadaşlar. Gerçek kıymetlimizi biliyorsunuz. Carly. Gidiyoruz, gidiyoruz. Sıcak bölge, hücum. Arkadaşlar, arkadaşlar öleceğiz. Öldük arkadaşlar. Birazdan Abdü girer oyun arkadaşlar. Abdü ile kardeşim yani oynarız. P U B G Mobile yüklenince de onunla beraber oynayacağız. <coughs> Abi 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 gözünü seveyim, gözünü seveyim. Ha şöyle şunu şuraya da bir tane köpekçik koyalım.
Bak internet bağlantısı.
Köpekçik bizi koru köpekçik.
Abi! Sessiz olsana ne?
Anam anam anam.
Kes sesini.
Yakın arkadaşım lazım, ben ona gireceğim.
<coughs> Koşun koşun arkadaşlar. Abi abi gözünü seveyim, gözünün balını yiyeyim. Yapma abi.
Gözünün balonu mu yiyeceksin? Gel benim kalkacak birazdan ya.
Abi gözünü seveyim, yapma abi.
Senin abin benim bir kere bu dünyada.
Abi yapma abi. Abi yapma abi. Şu suya atmayı deneyeceğim arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Hop. Atılmadı. <coughs> Hepsini geberttik. Evet geberttik. Geberttik. Hepsini öldüreceğiz. Öldüreceğiz yakında. Hadi bakalım. Arkadaşlar gene geliyorlar. El Primo geliyor. El Primo. El Primo. El, El Primo, El Primo, El Primo. Şöyle bir tane daha saralım bakalım. Köpekçiğimi öldürdüler arkadaşlar. Bu benim için dayanılmaz bir acı. Ah. Dayanılamaz bir acı bu benim için. Bu benim için dayanılamaz bir acı. Köpekçiğimi öldürdünüz siz. Ben de sizi öldüreceğim. İşiniz bitti sizin. İşiniz bitti sizin. Sizin işiniz bitti. İşim bitti, işim bitti. İşim bitti, işim bitti, işim bitti. Oba. Kazandık arkadaşlar. Ve bir görevi tamamladık sizlerle beraber. Kazandık arkadaşlar. Çok çeşit çekişmeliydi. Çıkışa basıyoruz. Görevi niye tamamlamadı? Bir dakika arkadaşlar. Ya abi internet çekmiyor değil mi? Az önce daha baktım. İnternet açık işte. Abi ya gözünü seveyim, yapma bunu bana be. Arkadaşlar bu videoyu yayınlamayacağım.